Ona dönelim. Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu, B T K mevzuatının yeni model elektrikli araçların Türkiye'ye girmesini engellediğini açıkladı. Şimdi bu açıklamaları hep beraber izleyelim.
Türkiye'de elektrikli araç satışı geçen seneye bakarsak e, homeopatik <laughs> rakamlarda halen daha devam ediyor diyebiliriz. E, yaklaşık e, e, iki bin araba civarında elektrikli araç şu an yollarda e, yani trafiğe kaydol, kaydolmuş vaziyette diyebiliriz. O yüzden çok aslında halen daha önemli bir rol oynadığını söyleyemeyiz Türkiye'de. Ama Türkiye'de zaten halen daha elektrikli araç e, filosu, yani model sayısı çok düşük. Bunun da gerekçesi aslında elektrikli araçlardan kaynaklanmıyor. Bunun gerekçesi aslında bu elektrikli araçlar, yeni çıkan araçlar aslında hepsi connected car dediğimiz telefon gibi e, internete bağlı olan arabalar ve Türkiye'deki B T K mevzuatı bu arabaların şu an Türkiye'ye girmesini engelliyor. Çünkü orada e, bazı mevzuat gerekçeleri var. Cep telefonlarında geçerli olmayan aslında, onu hep söylüyoruz biz. E, otomobiller için bunlar e, ama ne yazık ki devrede halen daha. E, o yüzden tabii bu modelleri Türkiye'ye getirmemiz şu an imkan dahilinde olmuyor. E, B T K ile tabii O D D olarak belli bir noktaya geldik. İnşallah yakın bir tarihte çözeceğiz ama açıkçası son iki yıl e, ciddi anlamda vakit kaybettik diyebiliriz bu konuda. Sürekli internete bağlı arabaların dataları hakkında, datalarının e, nasıl ve kimde olduğu konusunda e, soru işaretleri vardı. Ama biz de hep şey diyoruz, yani burada Türkiye'de e, bir sürü yabancı e, telefon şirketi de var. E, telefon cihazlarının da e, ne zaman hangi datayı nereye gönderdiğini kimse takip edemiyor ki. Yani telefonların, Türkiye satılan telefonların yüzdesini bilmiyorum ama e, ezici bir ağırlığı e, zaten ithal ürünlerdir. Japondur, Almandır, Korelidir, bilmem nedir. Yani orada da kimse takip edemiyor dataları. Otomotivde niye bu, bu kadar önemli olduğunu anlamış değiliz sektör olarak. Sadece elektrikli arabayla çevreyi kurtaracağız diye bir, bir hayalperestliğin peşinde koşmamız yanlış olur. Çünkü elektrikli arabaların belli bir seviyeye gelmesi, dünya çapında belli bir yüzdeye gelmesi daha vakit alacak. O yüzden çevre konusuna gelirsek, çevre konusunu e, e, destekleme amaçlı zaten bugün itibariyle O D D onu biliyorsunuz altını çiziyoruz. Hurda indirimi bir ekonomik destek programı olmaması gerekiyor. Bir sanayi politikası olması gerekiyor. Ee, ve e, mümkün olduğu kadar da hızlı davranmamız gerektiğinin altını çiziyoruz. Bundan bir yedi sekiz ay evvel elektrikli arabalarla ilgili bir vergi artırımına gidildi. Gidildi, gidildi. Ee, şu an e, Avrupa'da Avrupa'da kesin e, biliyorum en yüksek e, vergiyi aldığımız e, ülke, yani elektrikli arabalardan en yüksek vergi aldığımız ülke ama e, Türkiye.
E, çünkü bir sürü ülkede vergi bile alınmıyor bu arabalardan, teşvik olsunlar diye. Hal böyleyken tabii ki elektrikli arabalara geçiş süresi bir miktar daha vakit alır. Çünkü elektrikli arabaların e, teknolojik açıdan baktığınızda üretim maliyetleri daha yüksek. Yani mukayese edeceğiniz bir içten yanmalı motorlu araç elektrikli arabayı mukayese ederseniz otomatikman yüzde yirmi otuzluk bir, yüzde yirmi yüzde otuzluk daha yüksek bir üretim maliyeti var. E, tabii ki tüketici de onu çok tercih etmez, e, yüzde otuz daha fazla para verip de elektrikli araba almayı. E, o yüzden burada e, devletin teşviği buradaki rakamları ciddi anlamda etkileyecektir.
Elektrikli araçlara dair O D D Başkanı Ali Bilaloğlu'nun açıklamalarını ekranlarınıza getirdik ve şimdi de